Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler, arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce oynadığım ama aşırı beğenilen, neredeyse on bir binden on binden fazla izlenen Türk dizisi gibi mobil oyun başlığıyla paylaştığım Kararlar İnteraktif Hikayeler oyununu tekrardan oynayacağım. Orada Hayriye ve Tutkuları oynamıştım. Ama bu sefer çok daha farklı bir oyun oynayacağız. O oyunun içerisindeki farklı bir hikayeye devam edeceğiz. Bu sefer Gizem Malikanesini oynayacağız. Karşımızda böyle bir hanımefendi var. Şimdi bu hanımefendiye hangi kıyafeti giydirsek? Bu çok çekici. Bu arada bu serinin devam etmesini isterseniz yine unutuyorum abi. Böyle şeylere bir türlü alışamadım. Mutlaka beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hayriye ve Tutkularına devam etmek isterdim ama kararlar ve interaktif hikayelerde o bölümü bulamadım gerçekten. Ve o bölüm kayıt edilmediği için de o bölüme devam edemiyorum. Yeni bir bölüm. Gizem Malikanesini oynayacağız bugün. Hemen şimdi karakterimizi yaratmaya geçelim. Resmi olmasın. Şu çok çekici. Bence bu güzel. Saçımız da bu. Bu, bu mor saç bence güzel. Ten rengimiz biraz daha esmer olursak çok daha iyi olabilir. Evet, buradan sonra nasıl devam edeceğiz? Tamam. İsmini ne koyalım? Bunun ismi de Hayriye olsun. Hayriye'den devam edelim bence. Evet, şu an başlıyoruz. Bir limandayız. Montgomery Köşkü'ne yapılacak olan gezinin sabahında rıhtım tıklım tıklım. Acaba Mac geldi mi? Bu benim bu arada gençler, hatırlatmama gerek var mı? Acaba Mac geldi mi? Sesimi inceltsem mi ki ya? <laughs> Yok hayır, gerek yok, o kadar da değil, kusura bakmayın. En yakın arkadaşını bulmak için etrafa bakınıyorsun ama onun yerine yakın zamanda arkadaşlıktan çıkardığın Kara'yı görüyorsun. Kara, seni hain. Eski arkadaşın şu gezegende görmek istediğin son kişi. Kara, ne işin var burada senin? Hem görmek istemiyorsun hem de görür görmez Kara ne işin var burada senin diye soruyorsun. Montgomery Köşkü'ne gidiyorum. Ama nasıl okuyorum? Bunun nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum ki ben. Montgomery Köşkü'ne gidiyorum herhalde. Seble lüks içinde bir hafta geçireceğiz. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Kara tam bir kaşar gibi duruyor, açık ve net. Bir saniye, bir saniye. Yoksa sen de mi adaya gidiyorsun? Evet Kara. Seb davet etti. Ulan Seb bunların ikisini de ayartmış galiba. Ha, bir bu eksikti. Seb bunların ortak arkadaşı mı yoksa erkek mi? Seninle birlikte gitmeyi ancak kabusumda görmeyi umuyordum. Neyse gençler, sonunda lüks içinde bir hafta sonu tatil geçireceksiniz. O anda tanıdık bir yüz lafını kesiyor. Selam, nasılsınız kızlar? Heyecanlı mısınız? Bu Mac gençler, saçını bana bezen... bezenmiş ne? Saçını bana özenmiş sanki, öyle yapmış. Kıyafeti güzelmiş ama. Hem de nasıl? Oley! Ha ha ha, süper. Nihayet ailenin sana izin vermesine sevindim. Ulan Mac bana laf mı soktu? Beni durdurmalarına imkan yoktu. Oo, o da baya lüks yalnız.
Yata bindiğimizde mürettebatın biri gelip seninle Meg'e özel odanızı gösterdi. Üzerimi değiştirip bu yata uygun bir şeyler giymek istiyorum. Ne giysem? Ne giyse acaba? Oo gençler, çok değişik seçeneklerimiz var. Şöyle sıcak bir şey mi giyse? yüz yetmiş altı altına bunu satın alabilirmişim ya da reklam izleyebilirmişim. Bunu nasıl satın alayım abi? Bu çok güzelmiş de bunlar çok pahalı. Bir şey giymesem mi ki be? Neyse biz şimdilik şunu satın alalım. Bununla devam edelim. Bence güzel kıyafet. Diğerleri de güzeldi de çok pahalı abi. Bu kıyafeti çok beğendim. Klasik yat tarzı bir kıyafetim var. Hoş, bu kıyafet sana çok yakıştı. Epeydir Roy'dan hoşlandığının farkındayım. Yani ne diyeyim, komik çocuk. Ulan ne ara muhabbet buraya geldi abi, kızların bunu da anlamıyorum. Sen de yorum yap, havasını indir. Havasını indirsem mi ki ya? Havasını indireyim hadi. E bazen evet ama bazen esprileri bayat olabiliyor. Hepimizin olmuyor mu? Meg lan ne bu? Benden daha mı değerli? Doğru, bence ona ne hissettiğini söylemelisin. Evet belki de. Dışarıdan heyecanlı sesler duyuyorsun. Ne oluyor lan dışarıda? Of, fiyatın içine bak yalnız ya. Oyunda reklam çıkmasa çok güzel olacak ama reklam çıkıyor. Reklam çıkmaması için oyunun bir ödeme yöntemi var. Bir satın alma yapmanız gerekiyor ama şimdilik benim için önemli değil. Çünkü video hazırlarken kırpabilirim. Güverteye çıktığında endişeli gözlerle etrafta koşuşturan diğer sınıf arkadaşlarını görüyorsun. Kimin yanına gideceksin? Seb mi, Roy mu? Ulan hangisi yakışıklı? Bir erkek olarak buna karar veremiyorum ama saçı benimkine daha uyumlu olan Roy'u seçeceğim. Selam Roy, ne haber? Selam Meg, selam Hayriye. <laughs> Ulan Hayriye de çok komik durdu ya. <laughs> Adamın ismi, kadının ismi Meg, benimki Hayriye. Selam Roy. Oo, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Meg bunu seviyor ya. Pardon, Meg bu Roy'u seviyor ya. Bu Roy'u bunun elinden alalım mı? Bayağı eğleniyorsun bakıyorum. Merhaba Hayriye. Seb de geldi. Hayır bu dur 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 dur. Meg Reb, Seb'i seviyordu ya. Keşke Seb'in yanına gitseydik. Bunu asla kaçıramazdım Seb. Bu kargaşa neyin nesi? Roy korkulukları işaret ediyor. Kargaşanın sebebini anlıyorsun. Ufuk karanlık bir örtüyle kaplanmış ve yat tam da oraya doğru gidiyor. Bak fırtına yaklaşıyor. Markus sen ki nereden çıktın lan? Tanrım. Epey kötü olacak gibi. Roy sen beni korursun koçum. Sana güveniyorum. Fırtına mı? Biz ne yapacağız? Karra Seb'in kolunu tutuyor. Dişini sıkıyorsun. Hayriye iyi misin? Seb çok korkuyorum. Ulan Karra'ya. Karra'ya, Karra'ya hodri meydan. Markus'a odaklan. Hayır lan Karra'ya. Seb'e yaklaşabilmek için çocuk gibi davranıyorsun. Git de sen de kendine bir sevgili edin Hayriye. Ulan sen kimsin? Dur bir saniye, ben kimsenin sevgilisi değilim. Seb, ulan Seb'in durduk yere Seb'in götünü kaldırdık.
Yat fırtınaya doğru adım adım yaklaşırken diğer herkes paniğe kapılmış durumda. Ulan bu yatın kaptanı niye geri döndürmüyor? Abi sinir oldum. Merak etmeyin, bir sorun olmayacak. Yağmurun ilk adam adamları diyorum. Yağmurun ilk damlaları yağmaya başlıyor. Çocuklar sanırım bir yere sığınsak iyi olacak. Bir yere sığın. Tamam, bir yere sığınalım. Bence de bu iyi fikir. Belki o sıra yakınlaşırız Sep'le. Hadi o zaman. Bir dakika geçmeden yağmur bardaktan boşanırcasına yağmaya başlıyor. Telaşa kapılmayın. Hadi içeri girelim. Tam Sep'in elini tutacaksın ki kaptanın yüz ifadesindeki sakinliği fark ediyorsun. Bir insan bulutlar böyle uğursuzca dans eder gibi kıvrılırken nasıl bu kadar sakin kalabilir ki? Bizim kaptan biraz gevşek anlaşılan. Ya bu gezi daha adaya ulaşmadan mahvolmuşsa? Evet, bölüm iki deniz fırtınasındayız gençler. Şu an deniz bildiğin kaynıyor. Fırtınaya balıklama dalan yat kızgın dalgaların arasında beşik gibi sallanmaya başlıyor. Ha, Derik Amka, Derik amca. Amka diye okudum lan, artık İngilizce kafam nasıl kaydıysa. Herkes kameralara, kamera abi okumayı unutuyorum, gördüğümü okuyamıyorum. Herkes kameralara sığınsın, hemen acele edin. Biri elini tutuyor, kafanı kaldırıp aşık olduğun yakışıklı adamın kapkara gözlerine bakıyorsun. Hayriye tuttum seni, benimle gel. Ulan Sep sen var ya yanıksın. Roy ve Marcus tarafından başka bir yöne çekilen Meg'e doğru bakıyorsun. Herkes siper alsın. Lan ne oldu, bir an odaya mı geçtik? Oğlum ne oluyor? Sıcak dakikalar bizi mi bekliyor yoksa? Sep seni kendi odasına doğru itip kapıyı kapatıyor. Ulan Sep bu da bizi götürecek yemin ediyorum ama yer miyim? Yemem. Sağ ol Sep. Şu havluyu al, ben de o sırada sana giyecek kuru bir şeyler getireyim. Aldım kral havluyu. Kurulanıyorsun. Sep gardırobu açıp asılı kıyafetlerin altını üstüne getiriyor. Evet, yeni kıyafet giyeceğiz. yüz bir lira paramız var. Bunu satın alabilirmişiz. Bunun çok fazla dekoltesi var. Seb'e birazcık cesaret mi vermiş oluruz ki biz bununla mı takılsak? Neyse lan. Ne olursa olsun yeni kıyafeti giyiyorum. Bunca delilikten sonra ihtiyacım olan buydu. Ulan biz de az yanık değiliz yemin ediyorum var ya. Çok güzel görünüyorsun Hayriye. Haftaya berbat bir başlangıç yaptık, kusura bakma. Sorun değil Sep, en nihayetinde bu da unutulmaz bir hatıra. Tam o sırada biri kapıyı sertçe vuruyor. Neydi o? Kesin şey geldi. Karra geldi. Gidip kapıyı açıyor, sırılsıklam haldeki Karra içeriye doğru yuvarlanıyor. İyi misin diye merak etmiştim. Ulan beş dakika yalnız bırakmıyor bizi Karra, çıldıracağım şimdi ya. Benim için endişelendin mi? Karra'yı ifşala, Karra ile dalga geç. Karra'yı ifşala birader. Hodri meydan. Senin benimle birlikte olmandan endişelendi. Sep bir sana bir Karra'ya bakıyor. Burada kurumaya ne kadar istesem de çıkıp herkesin güvende olduğuna emin olmalıyım diyorum. Bak. Hem burada birazcık paçozluk yapıyorum hem de milleti düşündüğümü belirtiyorum. Ben de seninle geliyorum Hayri. Ama Sep ben daha yeni gelmiştim. Karra yanıksın Karra.
Burada kalabilirsin. Biz Hayriye ile diğerlerine bir bakacağız. Sep mürettebattan biriyle karşılaşıyor. Herkes iyi mi? Evet, adaya yaklaştık ama görmesi biraz zor. Kayalıklara çarpmaktan korkuyoruz. Tanrım! Biz ne yapacağız? Yatta bizimle birlikte devam edebilir veya can kurtaran botuna binebilirsin. Abi ne yapsam ki ya? Yatta devam etsem mi ki, can kurtaran botuna binsem mi ki? Tabii ki yatta devam edeceğim. Yatta kalırsak fırtınayı muhtemelen kazasız belasız atlatabiliriz. Ben Meg'i bulayım. Tamamdır, dikkatli ol. Birkaç kapı açıyorsun ama içeride kimse yok. Neredesin lan Meg? Yoksa, yoksa düşündüğüm şey mi? Yakışıklı erkeklerden biriyle mi gitti? En sonunda kendi odanın kapısını açıyorsun ve Meg'i yatağında kıvrılmış halde buluyorsun. Meg, iyi misin? Hayriye, çok şükür bir şeyin yok. Yanına gidip yatağın üzerine oturuyorsun ve dalgalarla birlikte siz de sallanıyorsunuz. En sonunda sallantılar kesiliyor. Temkinli bir şekilde kapıyı açıyorsun. Fırtına hala şiddetli ama adaya varmışsınız. Adada ayrı bir esrarengiz yalnız. Hala yağmur devam ediyor. Toprak tekrar yere basabilmek harika. Sınıf arkadaşların aceleyle yattan ve can kurtaran botundan iniyor. Ulan herkes adaya gelecekse neden can kurtaran botuna bindiler ki? Yat daha güvenli. Herkes iyi mi? Derek amca yattan inip telaş içinde etraftakilere bakıyor. Dikkatin Meg ve Marcus'un haykırışlarına kesiyor. Kime yardım edeceksin? Tabii ki Meg'e yardım edeceğim lan. Marcus kim? Meg'i yanına sindiği büyük kayanın yanından kaldırıyorsun. Artık geçti. Meg, yakında dört duvar arasına gireceğiz. Herkes indikten sonra yat dönmeye başlıyor ve tekrar deniz açılıyor. Bekleseniz hep neler oluyor? Derek amca size tekinsiz bir şekilde sırıtıyor. Nereye gidiyorlar? Lan bu Derek amca ne oluyor? Adamın güvenli bir yerine gidiyor, adanın güvenli bir yerine gidiyor olmalılar. Yat daha fazla zarar görmesin diye. Şimdi ne olacak? Eve gitmek en mantıklısı. Hemen sonra bir yıldırım Seb'le altında durduğunuz ağacın üzerine düşüyor. Seb, dikkat et! Yıldırım ağacın büyük bir dalını koparıyor. Ve Seb'in üzerine düşmek üzere onu kurtarmak istiyorsun. Çabuk hareket etmelisin. Ve gençler, bir bölümü daha bitirdik. Eğer bu bölümün, bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım bu videoda ilk attığım Türk dizisi gibi mobil oyun videosu gibi tutar. Umarım izlenir. Çok teşekkür ederim buraya kadar sabredip izleyen herkese. Bana destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bir başka Hayriye ve Maceraları bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.